Üstelik de rektörlüğe gelişi bile oldukça tartışmalı bir kişi.
Fatih Bey, bir de Akkuyu Nükleer Santrali.
Evet, dün yazdığım yazı.
Şimdi dün yazdığınız yazı, ben aslında orada bir soru değil, genel olarak oradaki durumu soracağım Fatih Bey size. Yani o 2023'te yanlış hatırlamıyorsam şey yapıyordu. İlk şeyi ne derler, işletmeye alınıyordu. Bir de biz orayla sıkça övünüyorduk. Hani Akkuyu şöyle olacak, böyle olacak vesaire. O bir gündemden de düştü böyle. Yani orada böyle neler oluyor? Dünden bugüne ne oldu?
Vallahi şimdi neler olduğunu açıkçası tam detaylarını bilmemiz elbette mümkün değil. Ancak konuşulan. İstiyorsan sana ben Akkuyu, vaktimiz var mı bilmiyorum.
Var var Fatih Bey, var.
Vaktimiz var. Ben sana Akkuyu Nükleer Santrali'nin bütün hikayesini anlatayım istiyorsan. Şimdi Akkuyu Nükleer Santrali Türkiye'nin yaklaşık 50 yıllık bir planı, yani 1970'lerden beri gündemde olan bir projeydi. Ama çeşitli nedenlerle bir türlü hayata geçiremedi. Birkaç kez ihaleye çıkıldı. Hatta bir tanesi de ihale sonuçlandırıldı ama daha sonra ihaleyi alan firma yapmaktan vazgeçti falan. Sonra işte Akkuyu Nükleer Santrali'nin yapılacağı arazinin fay hatlarına çok yakın olduğu için onunla ilgili bir tartışma başladı. Ve yıllarca sürdü bu iş. 30 yıl falan sürdü.